Federal Kriminal Polis Teşkilatı tarafından yayınlanan rapora göre, iki bin yirmi üç yılında Almanya'da neredeyse her gün kadın cinayeti işlendi. İstatistikler, aile içi şiddet ve kadınlara yönelik suçların hızla arttığını gösterdi. Federal Kadın Bakanı Lisa Paus ve İçişleri Bakanı Nancy Faeser, Berlin'de B K A Başkan Yardımcısı Michael Kretschmer ile birlikte kadınlara yönelik cinsiyete özel suçlar raporunu sundu. Buna göre, aile içi şiddet vakaları bir önceki yıla göre yüzde beş virgül altı artarak toplamda yüz seksen bin yedi yüz on beş kadını etkiledi. Faeser, kadına yönelik şiddeti önlemek ve mağdurları desteklemek için daha sert önlemler gerektiğini vurguladı. B K A Başkan Yardımcısı Kretschmer ise, dijital alanın şiddetin itici gücü olduğunu belirterek, iki bin yirmi üç yılında kadınlara yönelik suçlarda önemli bir artış tespit ettiklerini kaydetti. Durum raporuna göre, partner ilişkileri nedeniyle katledilen kadınların oranı yüzde seksen virgül altı oldu. Kadına yönelik nefret ve şiddet suçlarının sayısı ise yüzde elli altı artarak üç yüz yirmi ikiye ulaştı.